Nereden görüyor lan?
Ağzına sıçayım ya. Abi iki kişiyi aldım ya. Bak orada Jüpke
Bir düşman kaldı.
Abi nereden görüyor bu ya?
olsaydı var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kalbim duracak ya.
Alırsın. Helal.
Bunun kanalına bakacağım ben. Umut BT'ye.
Yüzüme bak ve yanında olduğumu unutma.
Oğlum bu, bak burada var ya. En önemli silahlardan biri Jüpke. 0 kill almış ya.
Oyuna yeni başlayıp da birinci olmak demek.
Lay lay lay. Bak bak.
Derin nefes alın.
Nasılyım ama o isimle? Lan. Ananı. Tek atarım sadece tek.
Ben gene evini kapatmayı unuttum mal gibi.
Al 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 al.
Bariyer kuruldu.
Ya ben ne aldım? Benim zaten varmış. Ağzına tüküreyim.
Spike'ı yerleştir. Burası.
Bak bak. Şuraya geç. Bak burada kaç kişi geliyor bak bak.
Bu arada long'tan geliyor.
Oğlum önlü arkada vurdular bana. Reklam önemli.
Dolduruyorum.
Silah seçerken yaparım. Oğlum beni arkadan vurmasalardı var ya.
Dolduruyorum.
Zehir yükseliyor.
Oğlum bu desenler ne? Çok benzemiyor lan acaba?
Son 30 saniye.
Bayağı iyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Ares almazsın ama ya.
Onlar kazanacak.
Abi nasıl arası oluyor ya?
Oh.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı.
Bak bak.
Hiçbir şey almayıp oraya salmak.
Hadi bunu bir taçlandıralım.
Burada yazacağım.
Ares almazsın ama.
Ya keşke tam ne varsa al.
<laughs>
Burak böyle yapın ya. Yapacak bir şey yok abi, yok olmuyor.
Bak bu. Ve bu.
Oğlum ne reklam yaptım be.
Ananı. Heh.
Bunun da YouTube kanalı var ama en azından o kadar reklam yapmıyor oğlum. Hatta hiç yapmadım.
Bana ne? Değil mi yani? Bana ne yani? Bak buradan.
Dolduruyorum.
Var ya buradan çok kişi geliyor ya.
Kaçış yok.
Ben burada bekleyeceğim abi.
Hadi biraz hareket.
Ehe bana bir tane bile denk gelmedi.
Oğlum bu ne lan?
Bak git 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 git.
Gerçekten anlamadım.
Buradan iki kişi geliyordu. Bu aşağıdan.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Görevin daha bitmedi. Kaçırdım.
Evet.
Ananı ya. Üf. Abi refleks tutamadım ya.
Bir düşman kaldı.
Ya ben niye hep abi aradan ya o kadar
İşimiz bitmiştir.
Helal.
kişi var gene ben öldüm arada ya.
Of.
Dolduruyorum.
Süper üst düzey bir taktik vereceğim.
Tamam iyi oynadık.
Ateşe yaklaşmayın.
Ya
Yazın bunu bir yere.
Oğlum bu silah. Bayağı iyi. Ben çok beğendim bu silahı. Manyak iyi.
Kanka şey adamlar var.
Manyak dehşet iyi bir silah. Ben bayağı beğendim.
Dolduruyorum.
Ha buradan gelen illaki oluyor.
Birlikte.
En az iki kişi oluyor buradan gelen. Bak daha geliyorlar.
A'da birden çok düşman.
Bomba dostum yolda.
Dolduruyorum.
Ha? Buradan minimum iki kişi her zaman geliyor.
Bakmam istediğim bir var.
Yalnız etme.
çocuğa can vereymiş.
İyileştiriyorum.
Lan arka gel.
Bariyer.
Ne yapıyor? Bak.
Dolduruyorum.
Düşman saldıran başlangıcında.
Yaşa bak. Öldü.
Kanka çıkmazmış, girin girin girin.
Av vakti.
Öldü. Bas.
Aynen. Girin girin girin.
Bas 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 bas. Ve alacağız. Aha. Hani bir kişi var, dikkatli olun, önündeydi.
Bitti.
Ha. Git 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 aynen. Ha bak. Ha.
Ben çok geride kaldım sanırım.
Oğlum. Ha. Lan. Haritayı kim kararttı?
Bir düşman kaldı.
Hadi.
Aga bir gelemedi.
Oğlum biz yine aynı yere gittik.
Son düşman temizlendi.
Helal.
Gıcıklık olsun diye, anladınız mı? Ha.
Kimse onları hatırlamayacak.